Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Instagram D M'lerime bakıyoruz. Şimdi bakıyorum. Biraz kısalım. Biraz ses oldu. Böyle şeyler var arkadaşlar.
Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Biraz kısalım. Beğenmelerime bakalım. Yok. Şimdi gelin. Mesajlarım. Burada böyle babam. Burada da ailem. Şimdi gelin oyuna girelim, gösterdim. Şimdi neye girelim, neye girelim? Bana kuka. Gelin buraya girelim. <coughs> Helal. Arkadaşlar olmuyor. Heh, en sonmuş.
Hira nerede?
Sizi çok öpüyorum. Bay bayın.